Bir rekat vitir kıldı. Ya da bir rivayette de iki, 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 sekiz rekat namaz kıldı. Ardından da üç rekat namaz kıldı. Toplam on bir rekat. on bir rekat namaz kıldı. Hadiste toplam on bir rekat geçiyor. Niye bir rekat dedim? Şafi ve diğer Hanefi dışındaki mezhepler vitir birdir diyorlar. Bir rekattır. Hanefi mezhebi diyor ki vitir üç rekattır. Akşam nasıl üçse vitir namazı da gecenin vitridir. Akşam gündüzün vitridir. Ve orada da üç kılınır diye Hanefi mezhebinin kendine göre delilleri var. Her neyse on bir rekat namaz kıldı. TeheccüdNamazı İsra suresinde Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a beş vaktin dışında farz kılınmış bir namazdır. Başka ayetlerde de var. Ee, Estağfirullah. Ekimis salate liduluki şemsi ila gasakil leyli ve kur'anel fecr. İnne kur'anel fecri kâne meşhûdâ ve minel leyli fetehecced bihi nafileten lek. İşte burası. Ve minel leyli fetehecced nafileten lek. Bu e, gecenin bir bölümünde nafile olarak teheccüd namazı kıl diyor. Teheccüd namazı gece namazları ikişer ikişer kılınır. İki rekat, iki rekat kılınır. Hemen kısaca izah edelim. Esas burada şimdi namazdan sonra yapılacak dualar var ya, teheccüde Resulullah Efendimizin bir güzel duaları var ki, hem o dualarla şu sıkıntılı zamanlarda bir dua edelim, hem de teheccüde bu duayı yapmaya çalışalım. E, niyet ettim Allah rızası için teheccüd namazı kılmaya.